Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Elvin LOL'ünü açacağız.
Bugün sizlerle birlikte LOL'ümü açacağım.
Evet arkadaşlar, bugün Elvin'in LOL'ünü açacağız.
Şöyle göstereyim ben. Burada arkadaşlar böyle bir bebek var kız var.
15 sürpriz.
Böyle bir şöyle yapayım ben.
Remix yazıyor arkadaşlar burada üstünde.
Let's grow diyor. Böyle. Burada 15 surprise yazıyor. Burada böyle 3 tane kutu gösterilmiş. Burada altı böyle. Üstte böyle.
Evet arkadaşlar artık
Burada bekle. Burada remix yazıyor. Burada böyle değişik şeyler var.
Evet arkadaşlar artık açmaya geçebiliyoruz.
Yapacağım. Buradan böyle bir şey göstermiş arkadaşlar. Galiba buradan bir makas gerekecek galiba arkadaşlar.
Evet
Evet arkadaşlar, açtım.
arkadaşlar, şimdi biz kestik ve geldik.
Çok heyecanlıyım, bakalım.
Hadi aç artık Elvin.
Ay bir dakika, yanlardan da var. Yandan da var, yandan da var, yandan da var.
Açabiliriz arkadaşlar.
Olmaz öyle, hayır.
Tamam, yanları da açalım.
Yandan da var.
Arkadaşlar burada Elvin'in bu ilk kutusu olacak değil mi?
Ben sakin sakin çekeceğim ben. Evet, o yüzden şey yapacağım. Biraz daha yavaş davranacağım ben. İlk şeyim. Evet, açtık. Şu şekilde arkadaşlar.
Hadi seni bekliyoruz.
Tamam, bekle. Hı. Şuradan da var. Ne yapalım sen ya, sen birazcık dur.
Duruyorum zaten, bir şey yapmıyorum.
Çok fazla şey acele davranıyorsun bence. Biraz beklemeyiz. Şöyle koyuyorum. Gerekli alırız.
Evet, davrandım.
Birazcık şey yaptım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şu anda kesemedim çünkü o kısmı birazcık şey, kutuyu kesebilirim. O yüzden biraz yavaş davrandım. Evet.
Yine kesemedin ki.
Tamam.
Dur ben yardım edeyim.
Hayır hayır. Tamam, açtım. Hazır.
Lütfen.
Hazır mısınız? Dım dım. Dım sen şu tarafa. Evet. Dım dım. Dım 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 dım.
Dıdındım.
Evet, mavi bir kutumuz çıktı. Bakın. Şöyle bir şey var.
Burada arkadaşlar bir kartı var. Ben göstereyim.
Şöyle göster. Tamam, sen göster.
Arkadaşlar bir dakika, şöyle bir
Çıkart. Göstermek istiyorum sana, bekle. Bir. Böyle bir süs gibi yani şey böyle bir şeyimiz var. Bakalım.
Durun durun.
Çok merak ettim.
Açmadan önce burada talimatları var. Bunları bekliyorum.
Şöyle bekleyelim. Şöyle çekelim.
Arkadaşlar burada böyle bir talimatları var. Şu tarafa alayım.
Göstermiş herhalde.
Burada böyle talimatları var galiba. LOL'ün ne kadar nasıl LOL açacağını gösteriyor. Nasıl açacağımızı gösteriyor. Koordinatları var. Küçük küçük okuma yerlerimiz var.
Başlayalım.
Burada galiba koordinatlarımızı bize belirtmek istemiş.
Arkadaşlar çıkartalım.
Böyle.
Bak. Çıkaracağım ben.
Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım çünkü ilk defa böyle bir LOL açacağız.
Şöyle birazcık şey yapacağım arkadaşlar. Çünkü şey tam olarak çıkartamadım. Evet. Birazcık. Evet arkadaşlar, çıkarttım.
Evet arkadaşlar şimdi açıyoruz hadi.
Açıyorum.
Dikkat.
3, 2, 1.
Bir.
Göstereyim.
Wow arkadaşlar bebeğimiz gayet çok güzel.
Bu şekilde.
Evet şunu da göstereceğim.
Evet arkadaşlar, şöyle dizeceğim öncelikle tüm hepsini.
Ben şunları bir çıkarıyorum hop. Arkadaşlar çıkarmalıydım içinden, ne yapacağım?
Ben şöyle dizeceğim hepsini.
Arkadaşlar burada yılbaşımız varmış.
Hepsini ben dizmek istiyorum sana ya. Ben dizelim hepsini bir önce. Sen gösterirken.
Wow! Arkadaşlar burada küçük tatlı bir kart var.
Ben bunu şöyle yapayım sen yaparken.
Bakın. Görüyor musunuz?
Sen şunu gösterirken sen ben bunları dizeceğim. Arkadaşlar hepsini şey yapalım.
Ben de yine şöyle bunları dizeyim.
Da.
Bitti. Evet arkadaşlar. Önce bakalım, başla bakalım.
Öncelikle buradan başlayacağım.
Ben şöyle bunu açmak istiyorum arkadaşlar. Sakın.
Evet arkadaşlar ben bunu göstereceğim önce.
Tamam, önce sana göster. Burada arkadaşlar kaç tane var? Sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kart var.
Bak.
1. Evet. 1, 2, 3, 4.
Şuraya koyacağım. Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Bir dakika önce ben açacağım.
Arkadaşlar ben önce... Tamam hadi sen aç önce.
Merak ediyorum. Aa, bu ne takılıyor arkadaşlar?
Wow.
Bir bakabilir miyiz?
6.
Bakalım önce.
Arkadaşlar ben de bunu açıyorum.
Arkadaşlar şuraya herhalde.
Wow. Arkadaşlar bu ne tatlı bir kolyedir.
Bak. Bakalım şöyle yapayım.
Şöyle tatlı bir küçük bir kolye.
Şöyle yine. Bu arkadaşlar şöyle bir şeyimiz var. Bir sticker gibi.
Hadi bakalım açmaya devam ediyoruz.
Bu arada o neyin şeymiş? Biraz şuna toplayabilir miyiz o tarafa?
Hadi bakalım bunu bir tarafa alalım.
Açtığımız her şeyi buraya koyacağım ben.
Açtığımız her şeyi bırakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım başla, devam et. Devam et.
Bekle bir dakika. Ben göstermek istiyorum.
Wow.
Açma önce sen ya.
Tamam. Tamam.
Göstereyim. Şöyle ay ayakkabıları göstermedim arkadaşlar. Birazdan göstereyim.
Arkadaşlar küçük bir kamera gibi bir şey çıktı. Şöyle bir lollerle fotoğraf çekilmişiz sanki. Çıkıp çıkıp.
Arkadaşlar şöyle bir üstte.
Arkadaşlar bir dakika. Önce bir şeylerimizi alalım. Yavaş ol yavaş.
Biberonu çok güzel.
Sonra burada arkadaşlar toka. Gel. Evet arkadaşlar orada bir tane biberonumuz ve burada da zar şeklinde bir tane lastiğimiz var ve burada bir tane daha poşetimiz var arkadaşlar.
Şöyle böyle bir şey. Açayım.
Ve arkadaşlar tamam sen aç. Burada arkadaşlar bir tane kıyafetimiz var böyle çok tatlı desenli arkadaşlar. Böyle arkası bu şekilde. Arkadaşlar önde bu şekilde çok tatlı bir kıyafetimiz var arkadaşlar. Sonra burada bir tane fotoğraf makinemiz var. Fotoğraf makinemizden sonra. Wow arkadaşlar çok tatlı, çok tatlı iki tane bileklikleri. Sonra arkadaşlar böyle güzel iki tane ayakkabıları. Bir tane bu ne? Bu ne işe yarıyor? Buraya koymak için galiba arkadaşlar. Bir tane de kolyesi var bu şekilde.
Böyle güzel bir bebeğimizin olduğu üstünde. Şöyle. Böyle bir plağımız var arkadaşlar. Şöyle. Galiba buraya koyuluyor. Şöyle.
Bu şekilde.
Ters oldu.
Şöyle
Arkadaşlar düzeltmeye çalıştım, düzeltemedim de.
tokalarımız.
Bir saniye. Ha, oldu.
Üstünde botları, tarak,
Arkadaşlar bu arada gerçek bir plak gibiymiş.
kolye, bileklikler, kıyafeti, fotoğraf makinemiz. Evet, şimdi bebeğimizi açalım. Bebeğimiz var. Açıyorum. Evet, şuradan şöyle. Evet, açtım. Çok güzel gözüküyor. Şöyle yapayım. Wow, yumuşacık saçları. Çok güzel bir bebeğimiz var arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada galiba lastikler bebeğimin saçına takılıyormuş.
Ay, saçları yumuşacık yumuşamış. Kıvırcık. Ben de yumuşar yine.
Arkadaşlar yumuşacık.
Evet, hemen giydireceğim.
Yeşil taraf ve mavi taraf. Çok tatlış.
Yapayım.
Arkadaşlar burada kıyafeti çok güzel ve çilli bir bebek.
Üstüne giydireyim öncelikle.
Ay çok tatlısın.
Ve çok güzel bir deri gibi bir kıyafeti var.
Arkadaşlar bu arada gerçek bir yani saç tarama şeyi. Ve arkadaşlar gerçek lastikler yani. Bu arada arkadaşlar bunlar galiba kendi saçınıza da takabileceğiniz gibi bir lastik. Yani gerçek bir lastik. Sanki daha takmışsınız gibi. Ama yani gerçek bir insan saçına da takılabilecek bir lastik arkadaşlar. Bunlar çünkü gerçek lastikten yapılmış.
Şöyle giydirelim üstüne arkadaşlar.
Yani oyuncak lastik falan değil arkadaşlar.
Altına giydirelim hemencik.
Ve arkadaşlar bu tarak da gerçekten tarıyor. Ve bunları da kendi saçınızı tarayabilirsiniz. Kendi saçımı tarayayım var. <laughs> Tarayayım var arkadaşlar.
Şöyle yaptım. Evet, elbisesini giydirdik. Bu arkadaşlar bu buraya takılıyor. Şöyle bir şeyimiz gördüğünüz gibi.
Bakın arkadaşlar. Şöyle şöyle tarayabiliyoruz. Çok tatlış.
Ve tarı çok tatlı. Bileklikleri çok tatlı.
Ve arkadaşlar kalp şeklinde olması çok tatlı.
Bir biberonu. Ayakkabıları çok beğendim.
Evet, çok tatlı bir şey. Bakın artık giydirmeye başlaya başla.
Giydirdim, evet.
Evet.
Ayakkabılarını giydirelim.
Ay arkadaşlar ben bilekliğini takmak istiyorum. Şu an çok şey. Bir tane bilekliğini takmak istiyorum.
Çok mutluyum bu bebek bana çıktığı için, benim olduğu için.
Şimdi giydirdim ayakkabılarını. Biraz zor oldu ama giydim. Bunu da giydireceğim. Şöyle güzel güzel botlarını giysin bebeğim ve bu arada bu bunun içinmiş.
Arkadaşlar burada plağımızı çalıştırabiliyor muyuz?
Bakar mısınız?
Merak ettim şu an arkadaşlar.
Çalışmıyor galiba.
Aa arkadaşlar.
Bakın ben bir şey yapacağım. Hadi öyle oluyor.
Gerçekten galiba koyulabiliyormuş.
Bekle takalım.
Bakın arkadaşlar burada.
Önce şöyle yapacağım. Beyne. Diğerini takacağım.
Sanki plak çalıyormuş gibi bir hissiyat veriyor bence arkadaşlar insana.
Çok tatlı oldu. Evet. Taktım ikisini de. Ve bebeğimiz hazır.
Aa ama dur bir şey unuttum.
Ona takmıyoruz.
Arkadaşlar. Neden? Hayır arkadaşlar.
Ama saçları bozulur.
Ama bakın burada öyle gösteriyor.
Takalım mı?
Değil mi? Arkadaşlar bir tarafını ben bir tarafını elim taksın o zaman.
Evet.
Çok tatlı. Arkadaşlar burada bunların yine başka lolleriniz için de yine kullanabilirsiniz.
Hı. Şöyle yapalım.
Kıyafet, mesela kıyafetiyle ilgili bir oyun oynuyorsanız falan.
Şöyle olmadı arkadaşlar. Galiba önce bunu takmamız gerekiyordu.
Yine bir şekilde kullanabilirsiniz. Burada arkadaşlar bu sticker mı?
Arkadaşlar önce bunu takmamız gerekiyordu. Bir dakika şöyle koyacağım.
Üstüne have I am what my cream we yazıyor arkadaşlar.
Galiba o öyle yani. Öyle durması için.
Ben anlamadım ne olduğunu ama bir şey yazıyordu.
Neyse.
Arkadaşlar bakalım hangi kulüptenmiş bizim bebeğimiz.
Arkadaşlar galiba önce bunu takmam gerekiyordu yani. Evet.
Vay, bizim bebeğimiz renk değiştirebiliyormuş arkadaşlar. Bakın renk değiştirebiliyor ve Rocker kulüptenmiş bizim bebeğimiz.
Böyle pantolon takmadım.
K-pop falan da var. Wow, ve arkasında da yine şöyle şeyleri var.
Arkadaşlar inanmıyorum takmadım.
Şöyle pembe, sarı, mavi ve beyaz gibi isimlerden de kullanılabiliyor.
Heh oldu. Çok tatlı oldu.
Evet.
Hazır benim bebeğim. Böyle bu da yanında duracak.
Harika bir.
Evet. Şöyle hazır. Evet bebeğimiz hazır.
Aa, istersen artık saçındaki tokaları takalım. Hadi bakalım. Sen tak mavi tarafı.
Çok tatlı.
İkincisini de ben takayım. Arkadaşlar burada esneyebiliyor.
Birazcık var. Ama şunu takmayacağım galiba çünkü saçı bozuluyor. Şu an açılmıyor.
Zaten bunu böyle takıyoruz arkadaşlar. Öyle şey olmaz.
Hayır.
Ver bakalım. Öbürünü de takalım. Arkadaşlar bakın bunlar zaten daha önceden lastiklenmiş saçlar.
Öyle.
Daha önceden lastiklenmiş saçlar. Biz sadece üstünde şey oluyor. Tabii ki biz belki toplayamayacağız yani şey olarak tam düzgün olarak diye. Bunlar zaten daha önceden toplanmış bir şekilde lastikli. Biz sonradan zaten bunları güzelce alıp sadece biz topluyoruz. Kendimiz topluyoruz sonrasında. Ve ben çok tatlı bir bebek oldu. Al bakalım bebeğini. Hı.
Küpeleri de var. Şöyle.
Bakayım, al küpeleri ben görmedim. Bakayım.
Böyle göstereyim arkadaşlar.
Bir fotoğraf çekilsin o zaman artık arkadaşlar.
Evet.
Aa, arkadaşlar burada saçını tarayabiliyorum şu an, merak ettim. Bakayım. Kökünü falan. Wow, çok tatlı oluyor.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada isterseniz bunları bir kenara bırakalım.
Evet, bebeğimiz hazır.
Evet, o zaman bir plağımızı bir keşfedelim dersin.
Bakın.
Açıyorum ve arkadaşlar
Arkadaşlar. <laughs> Tamam, görmediği bir şey.
ne oldu? Neyi görmedim?
Bakın arkadaşlar.
Ama ben görmüştüm daha önce.
Ay olsun.
Arkadaşlar bu arada bu tuşlar basılabiliyor.
Bakın arkadaşlar 8'e 9 yazıyor yani bu volümmüş yani. Bakın. Vol 10 diyor. Bu şekilde. Arkasına bakalım.
Çok tatlış bir bebek.
Bizim bebeğimiz popülerlerden. Şu şekilde göstereyim ben. Bakın bu bebek.
Popüler.
Rock Club, Glee Club, The Glittery, Pop Club ve Hip Hop Club. Bizimkisi Rock Club'dan. Evet.
Ve arkadaşlar bebeğimiz gerçekten de ayakta durabiliyor bunun üstünde.
Yapalım.
Şöyle yapalım. Sonra da elin yanına yaptım.
Çok beğendim. Tarağını, kıyafetini, bebeğimi, biberonunu, ayakkabılarını, bilekliklerini çok beğendim.
Tarağını da şöyle koyalım. Bu arada arkadaşlar kordela bir deseni var. Dur, bence Tara gerçekten tatlı.
Bu arada arkadaşlar bu buraya yapıştırılıyor. Onu söyleyeyim.
Aa, yapıştırıyor muyuz?
Yapıştırılıyormuş.
Nereye?
Bakın sticker şuraya. Ama bunu en son yapıştırabiliriz. Mesela bu hepsi almalı.
Aa, yazılarını mı yapıştırıyoruz?
Çünkü en sonkine yapıştırılacak. En sonkine.
Ha evet arkadaşlar yazıları. Yapıştırıyoruz ama galiba.
Yani bu en son hepsini tamamımızda yapıştırabiliriz arkadaşlar diye düşünüyorum.
Ama bence arkadaşlar bu buldukça yapıştırılabilen bir şey olmalı. Yani bence öyledir arkadaşlar diye düşünüyorum ben.
Yani öyle de ben öyle yapacağım.
Sonuçta arkadaşlar sonuna kadar geldikten sonra zaten onun hepsini gördükten sonra hepsine kadar yani yapıştırdıktan sonra pek bir şey kalmıyor.
Ve alayım bebeğimi bir tarafa.
Yani araştırmamızı zaten biz onu çözmüş olduğumuz için bence sıra sıra bulduğumuz zaman yapıştırmamızı ben daha doğru buluyorum. Çünkü eğer öbür türlü gidersek zaten şey keşfetmiş oluruz ve bir anlam kalmaz o kadar fazla diye düşünüyorum. Ama yine de böyle yapmak da tabii ki farklı bir ne bileyim farklılık yaratabilir.
Bence hayır.
Bu yüzden bence güzel bir keşif olmuş olur böyle.
Ama hiç senin düşünmüyorum.
Evet arkadaşlar.
Ben göstereyim arkadaşlar. Çok güzel.
Videomuzu bitirmek ister misin sen? Hadi bakalım.
Evet, videomu
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Bu arada arkadaşlar bir şey söylemeden geçmeden lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani videolarımızı izledikten sonra mutlaka arkadaşlar mutlaka abone olmadan çıkmayın kanalımızdan. Ve arkadaşlar bol bol like atıp arkadaşlar bol bol abone olmanızı istiyorum. Eğer abone olursanız çok mutlu olacağız arkadaşlar. Videomuzu beğenin, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Devamlı için hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.